Herkese selam. Ben Can Ataseven. YasarUniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümünden iki bin yirmi iki yılında mezun oldum. Yeniden kampüste olduğum için çok mutluyum. Uzun süre sonra tekrardan buradayım. Burada olmayı seviyorum. Çünkü ben de bir İzmirliyim. Burada büyüdüm. O yüzden de buradan gitmek istemedim ve Yaşar Üniversitesi'ni tercih ettim. Bu okul İzmir'in kalbinde. Ulaşımı çok kolay. Bu da benim için çok önemli bir noktaydı. Medya üzerinde çalışmak istiyordum. Ekipmanları öğrenmek istiyordum. Burada nasıl kullanılacağını öğrendim. Hepsine istediğim zaman erişebildim. İstediğim şeyleri çekmemde çok fazla olanağım oldu. Bu sayede de sektöre hazırlandım. Okuldan çıktığımda ekipmanla tanışma gibi bir durumum olmadı. Hepsini zaten burada bitirmiş bir halde hazır bir şekilde iş hayatına atıldım. Üniversite dönemim boyunca birçok projede görev aldım. Bu projelerde de ekip arkadaşlarımızla birlikte kolektif çalışmalar gerçekleştirdik. Ve proje kapsamında herkesin bir rolü olurdu. Projeden projeye de insanların rolleri değişirdi. Bu sistemde çalışmak şu anki iş hayatımda ve kurduğum şirkette bana da aynı şeyi sağladı. Ben de şu an bir ajans sahibi olarak projeden projeye arkadaşlarla birlikte entegre çalışmalar yapıyorum. Bunu da Yaşar Üniversitesi'nde edindiğim bilgiler ve kolektif yapıyla ve kurduğum networkler sayesinde sağlamış bulunuyorum.